Merhaba, ben terapist Meral Uçarı. İlişkilerde en çok yıpratan, en gizli ama en etkili dinamiklerden biri güç savaşıdır. Farkında olmadan başlayan, küçük davranışlarla büyüyen, bir süre sonra ilişkiyi tamamen ele geçiren görünmez bir çekişme. Bugün ilişkilerde güç savaşının nasıl ortaya çıktığını, hangi davranışlarla kendini gösterdiğini ve bu döngüden nasıl çıkılacağını birlikte konuşacağız. Çoğu kişi ilişkiye eşit başlar. Kimse ben bu ilişkiyi kontrol edeyim ya da ben yöneteyim diye bu ilişkiye girmez. Ama çoğunluktan, çocukluktan getirdiğimiz izler, yaralar, terk edilme korkuları, değersizlik hisleri ve güç kalma, güçsüz kalmaktan duyulan endişeler bu ilişkiye balta vurar. İlişkinin bir yerinde kendini hissettirmeye başlar. Bir ilişkide güç savaşı şu cümlelerle açığa çıkabilir. Ben daha çok çabalıyorum. Sürekli ben mi alttan alacağım? Sanki hep onun istediği oluyor. Ben istemeden hiçbir şey yapmıyor. Bu şikayetler sürüp gider. Bu şikayetler var ise bilin ki orada bir güç dengesi bozulmuş demektir. Peki güç savaşı nasıl başlar? Aslında çok masum bir yerden başlar. Bir tarafın daha fazla ihtiyaç duymasıyla açığa çıkar. Daha çok sevgiyi isteyen, daha çok ilgi bekleyen taraf istemeden ilişkideki gücü karşı tarafa teslim eder. Diğer taraf ise bir anda daha belirleyici bir konuma geçer. Örneğin bir taraf sürekli arar, sorar, takip eder, beklenti içindedir. Diğer taraf ise bu ilgiyi yönetmeye başlar. Ve işte tam o anda ilişki eşitlikten dengeye değil, üstünlük altın, altlık üstlük ilişkisine dönüşür. Buna da güç savaşı diyoruz. Güç savaşında taraflardan biri genelde duygusal gücü elinde tutmak ister. Çünkü zayıf görünmekten, ihtiyaç duyduğunu belli etmekten, reddedilmekten korkar. Bu yüzden geri çekilir, soğur, mesafeli olur. Ya da tam tersi daha fazla